Çocuğunuzun okula gitmek istememesi, ebeveynler için endişe verici ve zorlayıcı bir durum olabilir. Bu durumun altında yatan pek çok farklı neden olabilir ve çözüm genellikle bu nedenleri anlamakla başlar. İşte çocuğunuzu okula gitmeye ikna etmek için deneyebileceğiniz bazı yaklaşımlar. 1. Sakin kalın ve anlamaya çalışın. Empati kurun. Öncelikle sakinliğinizi koruyun. Çocuğunuzun duygularını anladığınızı hissettirin. Okula gitmek istemediğini anlıyorum. Bu konuda seni üzen veya endişelendiren bir şey mi var? Gibi cümlelerle yaklaşın. Nedenini keşfedin. Onu yargılamadan, suçlamadan dinleyin. Okula gitmek istememesinin altında yatan gerçek nedeni bulmaya çalışın. Olası nedenler şunlar olabilir. Akademik zorluklar. Dersleri anlamakta güçlük çekiyor olabilir. Sınavlardan korkuyor olabilir. Sosyal sorunlar. Arkadaşlarıyla sorun yaşıyor olabilir. Zorbalığa maruz kalıyor olabilir veya kendini yalnız hissediyor olabilir. Öğretmenle ilgili sorunlar. Öğretmeniyle iletişim kurmakta zorlanıyor veya öğretmeninden çekiniyor olabilir. Okul ortamıyla ilgili kaygılar. Okulun kalabalık olması, gürültülü olması gibi fiziksel koşullar onu rahatsız ediyor olabilir. Ayrılık kaygısı. Özellikle küçük yaşlarda veya yeni bir okula başlarken sizden ayrılmakta zorlanıyor olabilir. Evde daha cazip bir durum. Evde kalmak, oyun oynamak veya sizinle vakit geçirmek daha çekici geliyor olabilir. Yorgunluk veya sağlık sorunları, uykusunu alamamış olabilir veya kendini gerçekten hasta hissediyor olabilir. Okul fobisi, daha ciddi ve profesyonel destek gerektiren bir durum olabilir. 2. İletişim kanallarını açık tutun, düzenli sohbetler. Sadece sorun olduğunda değil, her zaman okul hakkında konuşun. Gününün nasıl geçtiğini, neler öğrendiğini, arkadaşlarıyla neler yaptığını sorun. Güven verin, sorun ne olursa olsun onun yanında olduğunuzu ve ona destek olacağınızı hissettirin. 3. Okulla işbirliği yapın, öğretmeniyle konuşun. Çocuğunuzun öğretmeni, onun okuldaki davranışları ve olası sorunları hakkında size değerli bilgiler verebilir. Endişelerinizi öğretmenle paylaşın ve birlikte bir çözüm yolu arayın. Rehberlik servisi, okulun rehberlik servisi, psikolojik danışman bu konuda size ve çocuğunuza yardımcı olabilir. 4. Rutin ve sınırları gözden geçirin. Düzenli uyku, yeterli ve düzenli uyku, çocuğunuzun ertesi gün okula daha zinde ve istekli başlamasına yardımcı olur. Sabah rutini. Sakin ve telaşsız bir sabah rutini oluşturun.
Kahvaltısını yapması, hazırlanması için yeterli zaman tanıyın. Net kurallar. Okula gitmenin bir sorumluluk olduğunu ve gerçek bir hastalık durumu dışında bir seçenek olmadığını net bir şekilde ifade edin. Ancak bunu tehditkar bir dille değil, kararlı ve sevgi dolu bir tutumla yapın. 5. Olumlu yönlere odaklanın. Okulun güzel yanları, okulda keyif aldığı şeyleri, arkadaşları, sevdiği bir ders, oyun zamanı, etkinlikler hatırlatın. Başarılarını takdir edin. Okulda gösterdiği en ufak bir çabayı veya başarıyı bile takdir edin. Bu, okula karşı olumlu duygular geliştirmesine yardımcı olabilir. 6. Adım adım yaklaşım ve teşvik. Küçük hedefler. Eğer sorun büyükse hemen tam zamanlı okula dönmesini beklemek yerine küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Örneğin ilk birkaç gün, yarım gün gitmesi, sizinle okula gitmesi gibi okul yönetimiyle konuşarak. Pozitif pekiştirme. Okula gittiği günler için onu övün, küçük sembolik ödüller, sevdiği bir aktiviteyi birlikte yapmak gibi maddi olmayan verebilirsiniz. Ancak rüşvet gibi algılanmamasına dikkat edin. 7. Evde kalmayı cazip hale getirmeyin. Eğer gerçekten hasta değilse ve okula gitmemekte direniyorsa, evde kalmanın okuldan daha eğlenceli olmasına izin vermeyin. Evde kaldığı süre boyunca oyun oynamak, televizyon izlemek gibi keyifli aktiviteler kısıtlanabilir. Bunun yerine dinlenmesi veya yaşına uygunsa okul ödevlerini yapması istenebilir. 8. Profesyonel destek almaktan çekinmeyin. Eğer tüm çabalarınıza rağmen çocuğunuzun okula gitme konusundaki isteksizliği devam ediyorsa, altında yatan daha derin bir sorun, kaygı bozukluğu, depresyon, öğrenme güçlüğü, okul fobisi, VBT olabilir. Bu durumda bir çocuk psikoloğu veya pedagogdan destek almak en doğru yoldur. Önemli notlar. Sabır ve tutarlılık. Bu süreç sabır ve tutarlılık gerektirir. Hemen sonuç beklemeyin. Cezalandırmaktan kaçının. Cezalandırmak genellikle durumu daha da kötüleştirir ve çocuğunuzla aranızdaki güven ilişkisini zedeler. Her çocuk farklıdır. Bir çocuk için işe yarayan bir yöntem, diğeri için işe yaramayabilir. Çocuğunuzun kişiliğine ve durumuna uygun esnek çözümler üretmeye çalışın. Unutmayın, amacınız çocuğunuzu sadece okula göndermek değil, onun okulla sağlıklı bir ilişki kurmasını ve öğrenme sürecinden keyif almasını sağlamaktır.